Bir deniz kabuğu fosilimiz var, deniz minaresi. Hangi kameradan göstereceğiz? Bu on altı yirmi milyon yıllık miosen dönemine ait Fransa'da çıkarılmış bir fosil. Bütün detayları, deniz kabuğu çok iyi bilinen bir şeydir. Şu an hatta tatil yapan kardeşlerimiz de yakınlarında ellerini de, e, ellerini alıp inceleyebilirler. Günümüzdeki deniz kabuklarıyla tamamen aynı. En ufak bir değişikliğe uğramamış.
Maşallah.
Maşallah. Biz her gün delil gösteriyoruz. Gülşah'cığım diğerini göstermek ister misin?
Sen göster istersen.
Diğer kabuğumuza da bakalım.
Çok güzel.
Maşallah.
Maşallah.
Tam yani. Hiç değişmemiş.
Şuradaki kırıklarından zaten bütün katmanları gözüküyor böyle sedef olarak, bilmiyorum ekranda çıkıyor mu ama sedefli katmanları da gözüküyor maşallah.
Evet, bayağı güzel.
Maşallah.
En ufak bir değişikliğe uğramamış. Her gün de böyle deliller göstermeye devam edeceğiz ki evrimcilerin iddialarının geçersiz olduğu her gün biraz daha pekişsin.
Maşallah.